Sesler, sesler, fısıltılar, fısıltılar. Bakalım bu fincan ne söyler neflerim. Bugün video çekemedim, çok yollardayım. Neflerim. Şöyle söyleyeyim. Sizin evinize bir kere bereket yağacak. İster eril ister dişil ortak bakımdır lütfen. Şunu şöyle bir bakın. Bakın burada çok bereketli bir kadın var ve buzağının kafası böyle çıkmış bir tane. Bir tane iki yüzü iki tane buzağı. Biri bu tarafa bakıyor, biri bu tarafa bakıyor. Görün. Burun deliklerini görüyor musunuz? Hanenizde çok büyük bereket olacak. O kadar büyük bereket olacak ki siz bile şaşıracaksınız. Ve hanede e, oturan bir kişi var, devamlı dua ediyor. Ya bu kişi vefat etmiş ya birine iyilik yapmışsınız. Bu sizin için devamlı bir dua eden birisi var. Yani bu haneye bereket yağacak neflerim. Onu söyleyeyim. Şurada görüyor musunuz? Tıs, yılan. Yani o kadar ki ağzındaki dili görüyor musunuz? O kadar çok düşmanlarınız var ki. Sizi çekemeyenler, mutlu ailenizi, tablonuzu, mutlu ailenizi çekemeyenler bu kadar bereket giriyor. Siz resmen bir kraliçe edasıyla duruyorsunuz. Yani sizin on parmağınızda on hüner. İster eril ister dişil kendinize göre alın. Ortak bakımdır arkadaşlarım. on bin kişiye de e, on bir bin kişiye zaten bakım yapıyorsun. Uyan alır, uymayan almaz. Kendisine kalmış. Ha, bir tanesi de bana ay neler söylemiş. Ee, bilmem ne bilmem ne saymış. Arkadaşlarım hem diyor fala inanmıyorum. Hem sayfada geziniyorsun hem bunlardan yararlanıyorsun. Demek ki demek ki doğru bir şeyler söylüyoruz ki bu kişi hem e, fala inanmıyorum diyor hem anında her görüntüyü izliyor. Ne diyeceksiniz siz buna? Yani kendisi için merak ettiklerini bile e, merak edip zamanını ayırıp ayırıyor. Demek ki bu kişinin dikkatini çekmişim. Ay teşekkür ederim. <laughs> Bu kişiye acıyorum aslında. Yani e, çok kişi e, tabii ki biz burada gördüğümüzü enerjileri okuruz. Biz yol rehberiyiz. Yani hem e, konuşuyorsun konuşuyorsun yazıyorsun bana, hem diyorsun bunlardan istifade ediyorsun. Yani e, senin için bir şey demiyorum. E, Allah yardımcın olsun diyorum. Neflerim, şu, her zaman dediğim gibi evinize bereket yağacak. Mutlu bir aile tablosu var burada. E, sizin bereketinizi kıskanan, sizi çekemeyenler şurada görüyor musunuz? Büyük bir yılan var. Tıs dilini de uzatmış. Siz e, bir yerlere yolculuk yapacaksınız. Onu söyleyeyim. E, çantaları hazırlanmış. E, gerçekten güzel bir yolunuz var.
Ve karşısı o kadar güzel ki. Yani e, sıkıntılarınızı artık atıyorsunuz. Tamam mı? Şurada çok güzel anlaşan küçücük, bak şurada anlaşan iki tane kişi var. Güzel güzel haberleriniz gelecek ve gerçekten burada bereket, bolluk, artık etrafınızda bütün sıkıntıları atmışsınız. Sizin e, kendi geçmişinizde düşündüğünüz sıkıntıları tekrar getirip tekrar getirip aynı e, tekrar ederseniz bu zaten sıkıntılar sizden, e, sizinle nereye gitseniz yanınızda gelir. Artık bir kapıyı kapatın, bir kapıyı açın. Yani bolluk bereket yağacak hanenize. Şurada iki kardeş, iki tane kız kardeş olabilir. Ee, ana kız da olabilir. Birisi hasta yatıyor, rahatsız ama o iyileşecek. Gelelim tabağımıza. Size çok iş teklifleri olacak. Ya sizi ee, iş teklifinde bulunacaklar. Sizi ne iş yapıyorsunuz? Siz bu kadar mülkiyetin üzerinde duracaksınız. Onu söyleyeyim. Ee, sizin iki tane yolunuz çıkacak. İki yoldan birini seçeceksiniz. Birisi var sizi takip ediyor. Evli olabilirsiniz, beraber olabilirsiniz ya da beraber olduğunuz eşiniz. Bu kişi çok bereketlenecek. Yani o kadar güçleneceksiniz ki hem siz güçleneceksiniz hem eşiniz. Bir yolculuk var, bir paketler var, bir taşınma da olabilir. Ee, sizin arkanızda çok güçlü bir adam var. Belki siz bunu biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Size arkanızdan çok büyük bir güç yardımı yapıyor. Sizin bir yer değişikliğiniz var. Ya bir yurt dışı gidebilirsiniz, ya bir tatil beldesine gidebilirsiniz. Siz çok büyüyeceksiniz. Büyük bir e, şirketleşmeye bile ileride dönebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Burada bir U harfi çıkmış, V harfi çıkmış, T harfi çıkmış. Bir E harfi çıkmış. Yani bu isimler, bu harfler, bu içindeki bu bayan eril olarak da alabilirsiniz kendinize göre. Sizin çok büyük bir şirketiniz olabilir, bir sözleşme imzalayabilirsiniz, bir anlaşma yapacaksınız bir kişiyle. Ee, büyük bir yerlere geleceksiniz. Sizi araştıran çok, sizi takip eden çok. Öyle biri çıkacak ki karşınıza size bu konuda e, yardım edecek. Çok zeki birisi. Belki yükseltecek size.
Ve sizin öyle bir iş yeriniz olacak ki belki de bu kadar insanlar sizin e, sizden ekmek yiyecek. Çünkü bir anlaşma var, bir tokalaşma var.
iki bin on sekiz iki bin on dokuzdaki veriler varsa onları sil üstad, işine yaramıyor.
Büyük bir e, ilerleme var. Yani size öyle bir yüklü mal gelecek ki çok büyük bir yüklü mal. Büyük bir zenginliğe ulaşabilirsiniz. Ama hayatınızda bazı şeyleri bitireceksiniz, bazı şeyleri de kendi yolunuza gideceksiniz. Onu söyleyeyim.
Onlar mesela driver'da kalıyor. Kaldığı zaman mesela şey kalıyor. Mesela
Burada gerçekten eşyalar toplanmış. Ee, ya bir yere taşınacaksınız.
şey olarak mesela yönet dediğin zaman onlar çıkar üstad.
Başka bir şehirde olabilir. Başka bir ülkede olabilir. Ya da bir evden bir eve de gidiş olabilir.
Sol tarafta yerler var üstad. Mesela şöyle açtım driver'ı açtım.
Çünkü bayağı yüklü mallar var. Büyük bir zenginliğiniz gelecek. Tabii ki herkese uymayabilir. Her şeyin bir vakti zamanı var. Onu da söyleyeyim. Şurada da bir sekiz var, görüyor musunuz? Allah aşkına sonsuzluk. Görüyor musunuz sekiz rakamını? Sonsuzluktur. Yani eşinizle beraber çok büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Her evlilikte sorunlar yaşanabilir. Her evlilikte problemler olabilir. Ama bunları aşacaksınız. Ya da beraber olduğunuz kişi ya da yeniden yeni bir kişi gelirse onunla sonsuz bir şekilde devam edeceksiniz. Ve bu sonsuzluk rakamı burada çıkmış. Ve aynı zamanda evlenecek olan bir kişi varsa ailenizde, kızınız olur, oğlunuz olur. O da mutlu bir evlilik yapacak.
Alanı var, gördünüz mü?
Ama bu kadar mal mülk size doğru geliyor.
Şu anda benim on altı gigabayt dolmuş.
Siz bu zenginliğin anahtarını eline alacaksınız. Bu zenginliğin yolunu açacaksınız. Bence pes etmeyin. Yolunuz çok güzel. Düşmanlarınız var. Ee, yok değil. Ama e, şans yine sizden yana. Siz hep önünüze bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Firkat Özel Ertan. Firkat Ertan elli sekiz otuz yedi. YouTube adresimi bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum ama güzel yorumlar yaparsanız çok sevinirim. Beğen tuşuna da basmayı unutmayın tabi. Her şey gönlünüzce olsun.